Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol. Vallahi uğraşıyoruz bu koronayla.
Vallahi inşallah hepimiz uğraşırız.
Ya tekrar yükseliyor bakın.
Aynen. Dikkat ediyoruz.
Ya dikkat edeceğiz, tedbirler uyacağız.
Uyarıyoruz.
Bir de aşımız olacağız. Aşı olduk mu?
Olduk aşımızı.
Çok güzel. Personeller oldu mu?
Personele de oldu.
Herkes oldu mu?
Yani burada oldu.
Sen oldun mu?
Hoş geldiniz.
Aşı oldu.
Olundu. Hı hı.
Çok güzel. Bir kurallara uyacağız, bir de aşımız olacağız.
Aynen.
18 ve 18 yaşın üzerinde herkes istedikleri sağlık birimine giden hiç randevuya falan gerek yok, aşısını olabilir.
Evet. Hı hı.
Dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Tedbirleri elden bırakırsak olmuyor.
Aynen.
Bir de bu aşı olmamız lazım. Herkes aşısını oldu mu?
Şimdi 3 kişi daha aşıya gidecekler.
Şimdi 3 kişi gidiyor. Sırayla planını yapmışlar.
Ya hemen ya vallahi.
İkinci doz için gidiyoruz.
Biz birinci dozu yaptık, ikinci dozu gününü bekliyoruz.
İkinci mi? Aa süper ya.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani bir an önce aşılarımızı dolmalıyız, tedbirler uyma. Başka çaremiz yok. Vallahi bu çok tehlikeli. Bu maskelerimizi takalım.
Evet, evet tabii aynen öyle. Herkese söylüyoruz zaten.
Ha, iyi yapıyorsun.
Onlara da görüyoruz. Takmasını.
Kurallara dikkat edelim.
Aynen, aynen.
O eski günlere geri dönmeyelim arkadaşlar.
İnşallah.
Aşımız olduk mu?
Ben aşı olmadım. 6 ay geçmesi gerek dediler. Ben virüse yakalandım bu arada.
Yok, 3 ay. 3 ay
Önce 6 ay dendi.
3 aya düştü o, siz olun hemen.
Şu an 3 ay.
Evet, evet.
Siz?
Ben de aynı.
Siz de olun. Bence sen oldun mu?
Ben ilk gün oldum, ikinci bugün akşam olacağım.
Çok güzel. Aşımız olalım.
Yok, kesinlikle olacağız zaten. Ben atlattım, ağır atlattım biraz da.
Allah korusun.
Rabbim inşallah bir an önce bu bitsin de illetimizle kurtulalım.
Allah korusun. Çok memnun oldum.
Aynen.
Görüşürüz.
Aynen.
Hayırlı işler.
Ayaklarınıza sağlık.
Maskeleri çıkarmamalıyız. Aşılar olduk mu? Siz de oldunuz.
Üçüncü aşıyı da olur.
İyi. Koronavirüs denetimlerimizi bugün de sürdürüyoruz. Maalesef ilimizde de koronavirüs artışı devam ediyor. Bu artışı durdurmamız için tedbirlere çok daha sıkı uymamız gerekiyor. Ayrıca da aşılarımızı bir an önce olmamız gerekiyor. Hamdolsun turuncu renkten sarı renge geçtik aşılamada. İnşallah en kısa zamanda mavi renge geçelim. Bu koronavirüsten kurtulmamızın yolu bir, tedbirleri asla elden bırakmamalıyız. İkincisi de mutlaka aşılarımızı en kısa zamanda olmalıyız. Biliyoruz ki 18 yaş ve üstü olan bütün vatandaşlarımız herhangi bir sağlık birimine gittiklerinde aşılarını yaptırabilmektedirler. Asla ihmal etmesinler. Tekraren söylemek istiyorum. Bir, mutlaka tedbirlere sıkı sıkıya uyalım. İkincisi, bir an önce aşılarımızı yaptıralım.